Güzel fotoğraflar bir takım rastlantılar sonucu çekilmiş olsa bile onları anlamlı güzellikler haline getiren rastlantılar değil, fotoğrafçılardır.
Bence bütün fotoğraflar zaten içerikle biçim arasında karmaşık bir dengeyi yansıtır ve bütün fotoğraflarda dünyayla bu fotoğrafçının görüşü arasındaki bir etkileşimdir. Fotoğraflar bazen dünyayı daha gerçekmiş gibi sunar, bazıları ise fotoğrafın içsel vizyonunu daha fazla sunar. Ama bence yine de daha çok dünyayı, tırnak içinde dünyayı yansıttığını iddia eden fotoğrafların yine de burada fotoğrafçının kendi görüşünü daha fazla yansıttığını düşünüyorum. Bu fotoğrafçı dünyayı belli bir biçimde yargılamaktadır ve burada nerede duracağını ve deklanşöre ne zaman basacağını çok daha estetikleştirilmiş bir çekim yapar gibi görünen bir fotoğrafçıyla aynı derecede kararlaştırır. İkisinde de bir karar verme durumu vardır. Bence bütün bunlar fotoğrafın bizim fiziksel dünya dediğimiz şeyle arasında son derece karmaşık bir ilişki olduğunu gösteriyor. Çünkü hakikaten fotoğrafın biricik yönü de budur. Fotoğrafçıyı başka plastik sanatlara göre farklı kılar. Bir fotoğrafçı beyaz odadayken beyaz bir fotoğraf çekebilir. İsterse gri bir fotoğraf da çekebilir. Lens kapağını çıkartmazsa siyah bir fotoğraf çekebilir ya da otoportresini çekebilir. Ama ressam hayal ettiği her şeyi çizebilir, o odada her şeyi yapabilir. Yani bir düzeyde evet bu yaşanmıştı diyeceğimiz bir şeyi gösterir fotoğraf. İşte fotoğrafın gücü budur. Fotoğrafçı istediği gibi kendi hayal gücüne, imgelemine çekilmez, buraya kapalı kalamaz, dünyayı bir ortak olarak göstermek zorundadır. Dünyaya çıkıp aradığı şeyi bulmak zorundadır. Benim için fotoğrafın en heyecanlı tarafı da bu. Fotoğraf çekmek için dünyaya ihtiyacınız vardır.
Fotoğraf nedir? Fotoğraf sadece o anda var olmak mıdır? Yoksa sadece o anda orada olmak mıdır?
Sonunda ben anladım.
Burada ciddi bir sevgi var. Yani konser başladığı andan itibaren, hatta başlamadan önce grubu dinlemeye gelen, sanatçıyı dinlemeye gelen binlerce insan oluyor ve bu insanlar hani o grubu görmek için deliriyorlar. Ve ciddi anlamda çok ciddi bir sevgi var. Gruptan karşı da hani sahneden de seyirciye yönelik böyle bir elektrik var. İşte sen tam o elektriğin ortasında duruyorsun ve o elektriği kesmemek için elinden geleni yapıyorsun. Hani ve onu en doğal şekilde görüntüleyebilmek için, onu çekebilmek için uğraşıyorsun.
Aklım nerede? Kaçırdım seninle. Sorma ne halde, sorulmaz bu kimse. Öyle yürekten seviyor.
Bana yakın olan şeylerle fotoğrafça bir ilişki kurmak istiyorum. Fotoğraf çünkü heyecan, yani orada olmak, bir şeylere gözlerinizle dokunmaktır yani fotoğraf. Sözlerle anlatılamayan şeylerin ötesinde ancak görsel biçimde kendini bulan çok özel bir araç fotoğraf bana göre.
O kadar renkli bir dünyayı siyah beyaz fotoğraflamanızın özel bir nedeni var mı peki?
Var zannediyorum. Siyah beyaz malzeme daha esnek bir malzeme. Yani siyah beyaz fotoğraf filmi pozlandırırken, geliştirirken ve karta baskı aşamasında çok çeşitli müdahaleler söz konusu. Bir de siyah beyaz fotoğraf Gerçeğin özüne daha yakın duruyor bana göre. Yani renklerden arındırılmış fotoğraflar. Renklerin albenisinden, büyüsünden uzakta ama nesnelerin özüne daha yakın gibi duruyor. O yüzden siyah beyazı tercih ediyorum.
Fotoğraf gibi genelde sade, gerçek zamanlara, anlara dayanan bir dalın böylesine hoş ve dozunda ama oldukça estetik ve farklı bir şekilde idealize edilmiş olması ayrıca bizim için çok büyük bir mutluluk. Kendi fotoğraflarımızı programımız içinde küçük bir parça ama o parçanın içinde çok önemli alanlar ve ayrıntılar olarak görüyoruz.
İsveçli fotoğrafçı İsveç'te bir hapishaneye giriyor ve mahkumlarla konuşuyor. Onların fotoğraflarını çekecek. Fakat ondan önce onlarla sohbet ediyor ve onun bir tanesine nasılsın diye soruyor. O da çok ilginç bir cevap veriyor. Piramidimi keskinleştiriyorum gibi bir cevap veriyor. Bunun İngilizcesi biraz daha manalı geliyor insana ama şunu demek istiyor. Yani sonra bize bunu Anders Petersen fotoğrafa ve hayata birazcık yansıtarak bir açıklama yaptı ki çok şey geldi bana, çok yakın geldi. Şimdi piramidin en altı çok geniştir ve çok sağlamdır. Orada herhangi bir tereddüte yer yoktur. Ama yukarı doğru çıkmaya başladığınızda daralmaya, incelmeye ve güvenliğin azalmaya başladığı bir yerde olursunuz. Ve bunu azalmak olarak düşünürseniz, yani en tepeye çıktığınızda da aslında hiç kimse yoktur ve orada yalnızsınızdır. O tepede olduğunuz an aslında deklanşöre bastığınız an.
Nesnel gerçek karşısındaki fotoğrafçı, kamerasını her zaman gerçeğe yöneltemez. Bazı durumlarda iç dünyasına yöneltir. Çağrışımlarının yarattığı görüntülerle ilgilenir.
Bir görüntü çerçevesi içine yerleştirdiğimiz imgeler çok zaman genelleşmiş klişe fikirlere karşılık düşebilir. Yani bir at, bir koyun, bir keçi, bir insan, sokak, günlük yaşam ya da düzenlenmiş bir nesneler bütününü bir fotoğrafa taşıyabilirsiniz. Ve bu genellikle ortalama algıya seslenebilir. Oysa fotoğrafçı bir imge yaratmak için bu nesneleri seçer. Bu bakımdan ben görüntülerin içindeki nesnelerin kendisi değil, o nesnelere yüklenmiş anlam açısından fotoğrafı değerlendirmek isterim.